Selam gençler, hepiniz Sorunsuz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Dünkü gruptan yayınlamış olduğum, topluluk grubundan yayınlamış olduğum atış sorusunun çözümünü yapacağım şimdi. Gelin sorumuza bakalım hemen. Diyor ki bize, hava direncinin önemsenmediği bir ortamda K noktasından düşey yukarı V hızıyla atılan bir cisim, L noktasından ise düşey aşağı V hızıyla atılan bir cisim aynı anda yere çarpmaktadırlar. Bakın, aynı anda yere çarpmaktadırlar diyor. Cisimlerin atış yükseklikleri arasındaki mesafe 3.6 metre ve V eşittir 3 metre bölü saniye olduğuna göre cisimlerin yere çarpma süreleri kaç saniyedir demiş. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir yöntem uygulayabiliriz. Bakın biraz yaklaştırayım görmemiz adına. Şimdi bir, bu cisim hızını bize vermiş zaten. Ne vermiş? 3 metre bölü saniye vermiş. Demek ki yer çekimi ivmesini 10 kabul edersek yazmamış ama yer çekimi ivmesini 10 alırsak her bir saniyede hızım 10 azalacağı için bu arkadaş 0,3 saniyede yukarı çıkacaktır. Bu da 0,3 saniyede geri aşağıya inecek. Aynı noktaya gelecektir. Ve geldiği noktada yere düşüş hızım 3 metre bölü saniye olacaktır. Şimdi bu şekilde olursa yere düşüş hızını 3 metre bölü saniye alırsak. Peki bu arkadaş da hızı 3 metre bölü saniye ya. T saniyede yere düşsün. Şimdi T saniyede yere düşerse her bir saniyede hızı 10 artacağı için yere çarpma hızı ne kadar olacaktır? 10T her bir saniyede arttığı için artı bir de ilk hızı var 3 kadar olacaktır. Peki bu ne kadar sürede yere düşecek o zaman? Şimdi bu ne yaptı? 0,3 saniye çıktı. 0,3 saniyede indi. Toplam 0,6 saniye bir kere uçtu. Ama toplam süresi ne kadar olmalıydı? T saniye olmalıydı. Demek ki bunun yere düşüş süresi de T eksi 0,6 saniyedir. O zaman bu da her bir saniyede 10-10 artıracağı için hızı 10T eksi 6 artı bir de ilk hızı vardı 3. Yani yere çarpma hızı ne kadar oldu? 10T eksi 3 oldu. Bu da benim yere çarpma hızım oldu. Şimdi aldıkları yollar arasındaki mesafe de 3.6 metreymiş. Yani bu ne demek? Şunu söylüyor. Diyor ki eğer burası x yolunu alıyorsa, yükseklik x ise buranın yüksekliği de x artı 3.6'dır. Peki ben ortalama hızdan yapabilirim. Bakın h yüksekliğini bulurken h eşittir ortalama hız çarpı t'den yapabilirim her zaman. Peki ortalama hızı nasıl buluyorum? H eşittir ortalama hız ilk hız artı son hız bölü 2 çarpı t'den yapmam gerekir. Peki ben bunu düzenleyeyim. Şimdi her biri için yapayım. Mesela K cismi için yaparsam. K cismi için ilk hızım 3 metre bölü saniye. Son hızım 10 eksi 3, 10t eksi 3. O zaman topluyorum. 10t eksi 3 artı ilk hızım 3 bölü 2 çarpı ne kadar sürede geldi bu? T eksi 6. T eksi 0,6 saniyede. O zaman şurayı sadeleştirirsem K'nın eksi 3'ler artı 3 gitti. 10t'yi 2'ye böldüm. 5t çarpı T eksi 0,6. Yani ne yaptı burası arkadaşlar? 5t kare eksi 3 yaptı değil mi? 3t yaptı. Bu K'nın aldığı yol olmuş oldu. 5t eksi 3t. Tamam. 5t kare eksi 3t. Yani x mesafesi şuradaki x mesafesi. Peki aynı şeyi kim için yapacağız? Aynı şeyi bir de L için yapalım. L'ye bakarsak son hızım ne? 10t artı 3. Artı ilk hızım ne? 3. Bölü 2. Çarpı bu t sürede aldı. T süre. Bu neye eşit? Bu da almış olduğu şu yola eşit. Yani x artı 3.6'ya eşit. Peki düzenleyeyim burayı biraz. Ne çıkar burası? 10t artı 6 bölü 2'den ne gelecek arkadaşlar? 5t artı 3 çarpı t eşittir x artı 3.6. Ben x'i bulmuştum. Bakın x'i bulmuştum. X'i ne bulmuştum? 5t kare eksi 3t bulmuştum. Yazdım buraya. 5t kare eksi 3t artı 3.6. Düzenliyorum. 5t kare artı 3t eşittir 5t kare eksi 3t artı 3.6. 5t kareleri sadeleştirdim. Eksi 3t'yi buraya gönderdim. 6t eşittir 3.6'dan t eşittir 0.6 saniye çıktı. Demek ki yere düşüş sürem 0.6 saniyeymiş dedik. O yüzden cevabımız A seçeneği olmalıdır.